Merhaba, ben Abdullah Oskay. Burası BAZ Girişim. BAZ Girişim'de ihracat sohbetlerine devam ediyoruz. Bugün sizleri alanında duayen ismimizle BAZ Girişim'in dijital pazarlama takım lideri Hakan Soyadı ile birlikte ağırlayacağız. Bugün ele alacağımız konu tabii ki yine dijital ihracat pazarlaması. Biz BAZ Girişim olarak Türkiye'de dijital pazarlama alanında, dijital ihracat pazarlaması alanında en önde gelen yapı olmak için bir yola çıktık. Hakan Bey de bugün bu konularla ilgili bilgi verecek. Hakan Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Hakan Bey, bu dijital ihracat pazarlaması dediğimizde bu dijital ihracat pazarlaması firmalar için neden önemli?
Şimdi, dijital ihracat pazarlaması dediğimiz zaman tüm dünyaya yapılan pazarlamadan bahsediyoruz aslında. Onun için temelde bir ihracat stratejisini, ihracat verisi çok önemli bizler için. Çünkü Türkiye içindeki pazarlamada bile biz hani bazen yerel hedefler kullanırken tüm dünyada bu yerel hedefleri daha böyle spesifik, daha böyle net sınırlar koyarak yapmamız gerekiyor. Çünkü temelinde dijital ihracat pazarlamasının B2B satışlar var. Tabii yani B2C satış, yani son perakende satış da yapılabilir. Mikro ihracat da yapılabilir. Çok imkanlar var ama hani biz B2B dijital ihracat pazarlamasından bahsedersek öncelikle çok iyi bir pazar araştırması gerekiyor. Yani hangi pazarlarda alıcılar var? Zaten bizim kullandığımız araçlar da reklam verirken de biz bu araçları arama yoğunluğuna göre, yani hangi ülkede hangi aramalar hangi ülkeden ve hani şehirden yapıldığını görebiliyoruz ama çok yerelleştiremiyoruz. Yine hani bulunan bölge ve şehirde de bize dijital ihracat araştırmaları hani hangi bölgede o satın alma yapan firmaların bulunduğunu çıkartıyor. Biz de o yoğunluğa göre bütün dünya genelinde bir reklam planı çıkartıyoruz aslında. Bu anlamda biraz çok teknik bir iş. Çok da hani işçiliği diyeceğim. İşçiliği yüksek olan bir iş. Yani reklama çıkıp tüm dünyayı seç, reklama gönder diye bir şey olmuyor. Tam tersine dünya genelinde spesifik hedefler bulmak gerekiyor. Yani mesela İngiltere'ye reklama çıktığımızı düşünelim. Londra'ya reklam yapacağız. Londra'da spesifik sokak bulmamız gerekebiliyor. Çünkü yani Türkiye'den örnek verirsem Ataköy, Ataşehir, Ataköy örneği vereceğim. Ataköy'ün hemen karşısında Şirinevler vardır.
Siz Ataköy'e reklam vermek istediğinizde Şirinevler'e de reklam verebilir durumda olursunuz ama spesifik Ataköy'e vermek istersiniz. Aradaki A100, A5 diyoruz biz. A5 otoyolu yolunun diğer tarafı Şirinevler'dir. Hani öyle bir hedefleme yapmanız gerekir ki A5'in, E5'in diğer tarafına bu reklamı verme şeklinde hedeflemeler de mevcut bu arada hani sistemlerde. Bu tarz böyle spesifik hedefleri vermemiz gerekiyor. Çünkü şu maliyetleri çok yüksek. Tüm dünya geneline çıktığınız zaman özellikle bu B2B kelimelerden rekabetten dolayı tüm dünyada çünkü aynı şekilde o kelimeleri reklama çıkıyor. Maliyetler yüksek oluyor. Şimdi ben tabii yani Google tarafından konuşuyorum. Arama ağı reklamcılığından bahsediyorum. B2B temel anlamda arama ağı reklamcılığı üzerinde döner ama hani Facebook, sosyal medyayı kullanmıyor değiliz. LinkedIn, Facebook, yeri geliyor Instagram pazarına göre. Bunlar da kullanılabiliyor. Orada da yine aynı şekilde yeniden pazarlama hedefleri sosyal medya üzerinden. Bu da yüksek teknoloji ve deneyim isteyen alanlar, yeniden pazarlama reklamları. Çok tane tekniğe boğmadan kısaca özetleyecek olursak elimizde çok iyi bir aslında plan olması gerekiyor. Nerede, kime ne satacağımızı, o kişilerin de nerede olduğunu çok net bilmemiz gerekiyor yola çıkmadan evvel.
Evet, şimdi belki Şirinevler'le Ataşehir'in arasını bilmeyenler olur. İki yer medeniyet separatörü diye bir üst geçit var. Hatta 140 Journos'a da konu olmuştu. İki yerin sosyoekonomik statüsü hemen hemen her şeyi bambaşka. Dolayısıyla arada 100 metre bile yok ama dediğiniz gibi iyi hedeflemeler yapmak bu noktada kritik. Bir sorum olacak. Şimdi fuarlar, mesela firmaların birçoğu fuarlara katılmıyor ama belirli fuarları seçiyor. Fuarlar çok maliyetli. Biz mesela fuarın bulunduğu bölgeyi seçsek, fuarlarda birçok kişi telefonda vesairede takılabiliyorlar. Oralardaki ziyaretçilere vesaire bunları gösterebilir miyiz? Ya da katılımcılara?
Bu lokasyon reklamları tabii yapabiliyoruz. Zaten spesifik planımızın içerisinde bunları alıp bir şeye, mahalleye, o mahalle çevresine nokta hedef yaparak reklamlarımızı çıkabiliyoruz. Orada hani fiyat bütçemizi yüksek tutarak, hani tıklama başı maliyette teklif bütçemizi yüksek tutarak insanlara orada reklamlarımızı gösterebiliriz ama burada bir husus var. Hani orada bulundukları dönemde telefonu kullanmıyor olabilirler.
Yani fuara gittiğimiz zaman çünkü biraz daha böyle canlı bir ortam oluyor. Yani telefonu kullanacak, sosyal medyaya ya da Google'a girecek vakitleri olmaya olabilir.
Hı hı.
Ama yine iyi bir strateji bu fuar alanlara reklama çıkmak. Biz bunu çok yoğun yapıyoruz. Özellikle hani fuar boyunca bunu yapmak çok etkili. Hani bir gün iki gün yapayım çok etkili değil. Ama fuar boyunca, fuar öncesinden başlayarak bitimine kadar yapmak çok etkili. Şöyle etkili. Oradaki listeleri eğer, oradaki kişileri eğer sistemimize düşürürsek yeniden pazarlama yaparak fuar bittikten sonra da kişilere reklam göstermeye devam edebiliyoruz uzun bir süre.
Evet.
O anlamda çok etkili. Özellikle şöyle bir influencer çalışması yapılırsa, yani burada bahsettiğim konu şey, insanların girip fuar vasıtasıyla sizi aratması lazım ya da hani bir vesileyle o telefona girmeleri lazım. Telefona girmeleri için de fuarda bir influencer çalışması, ilgi çekici bir çalışma yapılırsa ilgili kitlenin duyabileceği, bu bir influencer çalışması olabilir, yeni getirdiğiniz bir ürünün lansmanı olabilir, katılmasanız dahi. Bunu fuardan önce duyurarak, fuarı da kullanarak bir kitle elde edilebilir fuarlarda.
Evet. Karekodla da siteye indirmek bu anlamda önemli. Çünkü siteye indirirse takip edebiliriz.
Tabii artık zaten hani bana broşür, işte katalog bas, fuarda dağıtacağım diyenlere biz bir kare kodu veriyoruz. Yani kare kod daha etkili. Çünkü yani fuara giden insanlar da artık katalog almak istemiyorlar. Bir kare kod üzerinden ya da WhatsApp üzerinden bu şeyi de sağlıyor. Kişinin hani telefonunu almanızı da sağlıyor. Yani kartvizit dönemi bitti mesela. Artık kartvizitler de karekod olmaya başladı. Karekodla dağıtılmaya başladı. Çünkü cep telefonlarında bu okuyucular Android tarafında özellikle artık standart hale geldi. Herkesin cep telefonu karekod okuyabilir hale geldi. Ayrıca da hani yine o linke girdikleri için biz de kitle olarak da bizim yeniden pazarlama araçlarımızda, işte web sitesi teknolojisi, reklam teknolojisi içerisinde kitle olarak da biz onları tutmaya devam ediyoruz bu şekilde.
Evet. Şimdi şöyle, mesela bizim burada iki tane husus var. Dijital pazarlamada aslında posta kodlarına da reklam çıkabiliyoruz. Belirli sanayi bölgeleri olabilir vesaire. Bunları firmalar bilmiyorlar. Bunu bir vurgulamak lazım sanki. İkinci bir husus. Şimdi mesela
Reklam posta koduna çıkmayı o çok niş bir alandı. Ben B2B'yi uzun süredir yaptığım için yani bir zorunluluktan öğrendik.
Hı hı.
Eğer elimizde posta kodları varsa adres girmeden ya da manuel adresi seçmeden posta kodunu seçtiğimiz zaman o işte Şirinevler örneğinde olduğu gibi Şirinevler'in posta kodu ayrı, işte Ataköy'ün ayrı. Ataköy posta kodu seçtiğimiz zaman sistem Ataköy sınırları içerisinde reklamı gösteriyor. Yani posta kodu kullanılabilir.
Evet.
Şimdi diğer bir noktaysa şu. Şimdi fuarlara, mesela fuarlar diyoruz ya da dijital pazarlamaya ilişkin konuda edilebilecek en önemli şey sitelerde canlı destek olsun diyoruz zaten. JivoChat gibi bir destek olsun.
Tabii, tabii.
Orada da en önemli husus telefonla e-postası, mesela merhaba bile yazsa önce telefonla e-postasını ister JivoChat. Çünkü dijital pazarlamacılar şunu çok iyi biliyor ki siz de sık sık vurguluyorsunuz. Bunlar önemli. Bir de fuarlara katılımcı listeleri oluyor. Aslında fuarlara şu an ticari istihbarat denildiğinde de insanlar bu fuara kim katılmış, fuarın sitesine girip onlara bakıyorlar ama halbuki fuarlara katılanların da listelerini fuar idareleri derliyor. Oradan da telefon, e-posta gibi şeyleri bulmak mümkün oluyor. Peki hem JivoChat üzerinden sitemizde bırakılanlar hem de fuarlarda mesela fuar idarelerinden bunları satın aldığımızda bu e-posta ve telefonla ne yapabiliyoruz? Bunu sizin açıklamanızı bekleyelim.
Şimdi şöyle, başta da bahsettiğim gibi ilk önce bir pazar araştırması ve hani bir strateji gerekiyor. Hani bu işin ihracat yapabilmek için ilk önce iyi bir ihracat stratejisinin olması gerekiyor. Biz o ihracat stratejisine göre size dijitalin getirdiği tüm olanakları sağlıyoruz. Bu ne olabilir? Eğer hani kitle netse, hani fuarlara katılan niş bir kitleyse, hani datasını bulabileceğimiz bir kitleyse reklamda elimiz bayağı bir güçleniyor. Biz o kitleleri, hani bir fuar datasından edinebileceğimiz kitleleri ya da değişik bu veri kazıma diyeceğim ama hani bu dış ticaret yapanların çok rahat bulabildiği, eskiden telefonla aradıkları listelerden bahsediyorum. Bu şekilde edinilen listeleri biz tüm reklam platformlarına müşteri listesi olarak girip reklamların sadece o listelerdeki kişilere gösterilmesini sağlıyoruz. Bu bir maliyet avantajı sağlıyor. İki, yapay zeka teknolojisine geçtik artık. Bu elimizdeki liste 10.000 kişilik bir liste ise yapay zeka sizin kitlenizi öğreniyor. Yani oradaki 10.000 kişinin benzerliklerini analiz ederek size yeni 10.000 kişilerle tanıştırabiliyor ve çok da güzel çalışıyor. Özellikle Meta, yani Facebook, Instagram reklamcılığı yapay zeka üzerinde müthiş güzel çalışıyor. Ne yazık ki Google bunu bir dönem denedi. Size yeni kitleler bulma konusunda Google yapay zeka reklamcılığı konusunda biraz geride kaldı ama bu listelere direkt reklam gösterme konusunda Facebook'tan iyi. Yani onu da hani verdiğiniz listeye, hani 10.000 kişilik listeye kesinlikle reklamlarınızı gösterir. Bu 1000 kişilik liste olsa da gösterir bu arada. Google tarafı o çok keskindir. Ayrıca arama ağından bulabilir sizin de hedef kitlelerinizi. İşte onların aradıkları kelimelerden vesairelerden.
Şimdi bir ikinci konu tabii web sitesi çok önemli. Biz trafiği web sitesine düşürebiliyoruz. Burada hiçbir sıkıntımız yok. Ama ihracat yapanlar dışarıdaki dinamikten biraz günceli takip etme konusunda çok biraz geriden geliyorlar. Çünkü bir kişi siteye düştükten sonra orada maksimum kalacağı süre, siz eğer onu yönlendirmezseniz bir dakika civarında. Yani o bir dakika içerisinde sizin onun telefon bilgisini, işte aradığı ürünün ne olduğunu öğrenmeniz gerekiyor. Bu da işte online, yani aktif bir canlı bir destek gerektiriyor. Kimse kutuları doldurup size mail atmak istemiyor. Girdiği zaman etkileyici bir web sitesi, yani doğru yerde olduğunu hissettirecek bir web sitesi görmek istiyor. Mümkünse sizin yaptığınız iş konusunda otorite olmanızı görmek istiyor. Bu da bitmiş projeleri koymak olur. İşte garanti belge, garanti diyorum. Standart belgeleri koymakla olur. İş yoğunluğunuzu hissettirmek de olur ilk bakışta. Bu açıdan web sitenin görünümü çok önemli. Bir ikinci noktada canlı desteğin olması çok önemli. Üçüncü noktada canlı destekten gelen başvurunun hemen cevaplanması çok önemli. Çünkü artık insanlar hani bir teklif için birkaç gün beklemek istemiyor. Gün içinde fiyatı görmek istiyorlar. Bazı iş çeşitlerinden bahsediyorum. Yani aynı günde 10 tane fiyat alıp bunu karşılaştırmak isteyen alıcılar olabiliyor. Yani bu hızı yakalamadığımız zaman biz fiyatımızı geç gönderdiğimiz zaman alıcı başka bir hani üreticiye tercih etmiş bile olabiliyor. Hani biz fiyatı gönderene kadar. Burada hani ilerleyen web siteleri var. Sizin seçtiğiniz kategorinin kendi danışmanı var. Siz bir kategoriyi seçiyorsunuz.
Hı hı.
Yani artık şey değil, hani web sitesine düşünce bir tane canlı destek değil. E-ticaret gibi düştüğünüz kategoride hani sepete at demiyorsunuz. Ve WhatsApp'ta iletişime geç diyorsunuz. O kategorinin sorumlusu hemen sizinle iletişime geçerek tüm sorularınızı cevaplıyor.
Hı hı.
Burada da tabii yine ihracat stratejisi çok önemli. Saat farkından dolayı mesela
Orada şunu da söylemek isterim. Yani şu anda da firmaların kafasında bazen mesela yanlış algılar da oluşabiliyor. Bazı ülkelerde GCC yani Körfez bölgesinde mesela WhatsApp hemen hemen hiç kullanılmıyor. Yasaklı hatta. Kimi ülkelerde Telegram olabiliyor. O yüzden canlı destek özellikle küresel düşünen firmalar için çok çok önemli. O canlı destek de sadece WhatsApp değil. Bunu bilmek gerekiyor. Eğer Rus coğrafyasına çıkıyorsak bizim için VK ya da Telegram. Körfez bölgesine çıkıyorsak JivoChat gibi yapılar. Bunlar önemli. Burada da iki tür aslında. B2C'de çok işe yarayan chatbotların B2B'de çok işe yaramadığını, otomatik yanıtların. Hala insanlarda maalesef o algı var. Buna ilişkin de bir açıklama getirir misiniz?
Chatbot sistemin üretecek datası yok B2B tarafının. Yani şimdi biz B2C'de Trendyol'dan hepimiz alışveriş yapmışsınızdır. En basit ürüne girseniz 100 tane soru cevap görürsünüz. Ürünle ilgili 200 tane yorum görürsünüz. Şimdi B2B ürünü için bu tarz datayı müşteriden toplamak kolay değil. Yani elinizde bir soru cevap bazında işte 100-200 örnek, işte 5000 tane yorum şeklinde datalar, yazışmalar olacak ki bunu hani bota verip öğretebilirsiniz chatbot'u. Bu e-ticarette yapılabiliyor. Çünkü her gün e-ticarette işte yüzlerce yazışma yapılıyor ve yani yazışma yapıldıkça da chatbot öğreniyor bunu. Ama bu hacim B2B için geçerli değil. B2B'nin bazı alanlarında geçerli. Yedek parça yapanlar, hani ufak yedek parçalar yapıp hani dünya genelinde sürüm yapan işletmeleri hariç tutuyorum. Ama bizim temelde anlattığımız B2B'de bu yoğunlukta yazışma olmuyor. Artı özelleştirme çok fazla. Hani B2C'de biraz daha böyle özel ürün net. Hani ürünün işte ayakkabı alacaksınız. Bu ayağıma uyar mı uymaz mı? 43, 44 olur mu? 42 olur mu gibi sorular sorarsınız. Nettir. Biraz daha ürün bitmiş üründür. B2B'de çok fazla ürün çeşidi var. Yarı mamuller var. Bitmiş mamulde bir sürü çeşit var. Hani son böyle kullanıcıya sunduğumuz bitmiş ürün şeklinde olmuyor B2B alışverişi. Onun için burada hani chatbotlar yerine canlı destek çok önemli. Ayrıca hani B2B müşterisi biraz şeydir, güven arar. Hani güven birinci unsurdur. Bunun için hani karşısında chatbot görmek istemez. Tam tersine yapılabiliyorsa canlı destek. Yani canlı destekten kastım hemen böyle görüntülü bağlanıp
İnsanın temasa geçmesi, evet.
evet, yani temas görmek ister.
Ona doğru bir yere doğru gidiyor. Zaten bu JivoChat gibi uygulamalarda da birisi mesaj yazdığında hemen bilgisayara ve telefona da şak diye arama düşüyor. Yani not düşüyor. Dolayısıyla çok çok önemli bu.
Tabii hatta şöyle kampanyalar da yapanlar var. Yani böyle online topladıkları müşterilerin uçak biletini hemen kesip
Evet.
onları bir otele getirip otelde satış tamamlayan firmalarımız da var. Hani bu işi çok ilerletmiş firmalar da var bu arada. Hani,
Orada da iş kültürlerinin rolü devreye giriyor. Fabrika gezdirmeden şeye kadar mesela hep Arap kültürlerinde böyle 2 gün yedirin içirin ağırlayın kayağa götürün. Üçüncü gün satış yaparsınız. Ama Batı ülkelerinde ise bu bambaşka bir dinamikle işliyor. Adamı boş zamanlarında bir araç kiralayıp verin, bir bilet verin, adam sinemaya gitsin, tiyatroya gitsin gibi işler.
evet.
Orada da biraz kültürel Küresel bakmak gerekiyor olaylara.
Tabii başta da belirttiğim gibi hepsi yani bizde tüm araçlar var. Ama hani stratejimiz çok önemli. Dijital araçları da bu stratejiye göre kurguluyoruz. Yani Orta Doğu'ya tabii davrandığımız şekilde Avrupa'ya davranamıyoruz.
Hı hı.
Oradaki şeyler farklı. Orada mesela saat farkı da, hani o biraz da oradan bahsedecektim. Saat farkı da önemli bu arada.
Hı hı.
Mesela Avrupa kültüründe işte mesai bitti mi işe devam etmek istemez. Onların mesaine uygun danışmanlar bulundurmak gerekiyor. İşte uzun biraz daha Amerikan pazarına satıyorsanız Amerikan pazarında da saat şu an saat 22'de bazı bölümü 22'de başlar güne <laughs> bazı gece 3'te başlar. Buna göre de hani Türkiye'den yöneteceksek bu işi burada hani gece vakti ama hani onu böyle hissettirmeyecek şekilde etkili iletişim kuracak ortamlar yaratmamız gerekiyor. Hani burada şey dönemi biraz daha bitiyor. Ben mail atayım. Belki hani tanışıklık ilerledikten sonra olur ama ilk temasta canlı destek kurmanın ve o kuran canlı desteği ilerletmenin faydaları çok fazla.
Şimdi bir diğer konu son olarak bu mesela hedef pazarları belirlemeden ihracat yapmaya çalışan ya da otomatik dil ekleyenler görüyor sitelere. Bunlar tabii ki büyük handikaplar. Bunun nedenlerini de şey yapalım. Çünkü bir dış ticaret uzmanıyla dijital pazarlama uzmanının biz zaten böyle bir sinerji yaratmaya çalışıyoruz BAZ girişimde. Ticaretin 3D'si. Dış ticarette stratejileri belirleyeceğiz. Dijital pazarlamacı o stratejilere uygun hedef pazarlara reklam çıkacak, siteyi ona göre optimize edecek, o pazarlardaki arama kelimelerini bulacak gibi ve devlet desteğiyle de bu reklamları geri alacağız. Aslında çizdiğimiz ana strateji bu oluyor. Buna ilişkin sitelerde yapılan temel hataları bize söyler misiniz?
Şimdi bir pazara giriyorsak eğer biz o yola biraz baş koyuyoruz aslında. Hani bu ürünü biz Amerika'da satacaksak Amerika'da olmaya, yani orada olmaya biraz baş koyuyoruz. Yani oradaki rekabetin içine giriyoruz. Dolayısıyla bizim web sitemizin Fransa ise Fransa adresi, nasıl Türkiye'de com.tr varsa Fransa'da ürün satıyorsak oradaki domaini almamız gerekiyor. Mümkünse web sitemizi oradaki bir serverda tutmamız gerekiyor.
Hızlı olması için.
Hem hızlı olması için hem de bizi hani yer biraz daha oradaki arama motorlarının o ülkede görebilmesi için diyeyim.
Hı hı.
Yani burada şöyle dezavantajlar oluyor. Siz bir siteyi yapıyorsunuz Türkçe. Ondan sonra işte onu 6 tane dile çeviriyorsunuz. Tamam, hani temelde 6 dilde site var ama siz hala com.tr'den yayın yapıyorsunuz. Bu şu oluyor. Ben hani Türkiye'deyim. Türk web sitesiyim ama 6 dilde de gelen kullanıcı beni takip edebilir anlamına geliyor bu. Yani şu anlama gelmiyor. Türkiye'deki bir İngilizce site Amerika'da da sıralamaya önden girecek diye bir şey yok. Biraz da orada hani arama motorlarında yer etmek, biraz daha reklam konusunda hani daha uygun fiyatlara reklam alabilmek için oradaki domainleri almak gerekiyor. Mümkünse belirli yerlere web sitesini de yüklemek gerekiyor. Yani Türkiye'de bir web sitemiz varsa bir Amerika'ya gibi uzak coğrafyalarda ihracat yapmak istiyorsak orada da hani bir aynı web sitesini yüklememiz ve oranın domainini almamız gerekiyor. Yani Google'un bizi Amerika'da görmesi gerekiyor öncelikle. Bu şey bir fark. Bunun yanında tamam değişik dillerde dili ekledik web sitesine ama SEO yapmadıktan sonra bu da boş. Hani Türkçe çoğu SEO'sunu tamamlamıyor. Çünkü terimler çok değişiyor B2B'de. Bir de bunu otomatik çeviriyle yaptırarsa yine hani bir kelime tamam İngilizceyi çevirisini çok güzel yapıyor Google artık. Hani çoğu kelimeyi yakalayabiliyor İngilizce'deki anlamıyla ya da şeyle, jargonuyla. Ama Almanca'ya çevirdiğiniz zaman ya da Fransızca'ya çevirdiğiniz zaman o jargonu yakalayamıyor.
İngilizce'de de yakalayamadığı mesela bir örnek bizim çalıştığımız bir firmada burada bariyer, Amerika'da Stinger Spike, Rusya'da kaktüs.
Özel, burada şeyde oluyor.
Yani bu aramaları yakalaması mümkün değil.
Çünkü şöyle, yani biz mesela nasıl selpak diyorsak, hani kültürümüz öyle oluşmuş. Hani Google'ın da kağıt mendili selpak diye çevireceğini sanmıyorum. Yani Türkçe'ye kağıt mendili çevirdiğiniz zaman aynı şey oluyor. Yani bu B2B'de de bu jargonlar çok fazla. Yani biz hani nasıl bir kağıt mendil, yani hiçbir bakkala giderken kimse bana kağıt mendil ne kadar diye sormaz ya da hani bir tane kağıt mendil verir misiniz demez. Anlaşılır ama hani bunu diyen çok az kişidir. Selpak deriz. Bunun gibi tamam hani çeviri doğru, anlam doğru ama jargon yanlış. Hani bu da şeyde çok var. B2B alanında çok.
B2B'de. Evet. Hakan Bey çok teşekkür ederim. Çok dolu dolu bir yayın oldu. Ya her konu, her başlık saatlerce sürebilecek bir şey. Dijital hala doğmakta olan bir şafak. Biz bunun dijital ihracat pazarlaması tarafına talibiz temel olarak. Ve bu da siteyi yapmaktan başlayıp başka pazarlarda konumlandırmaya kadar devam ediyor. İşte bu pazarlarda biz firmalara rehber olmak için talibiz.
Evet.
Teşekkür ederiz tekrar yayına katıldığınız için.